Merhaba arkadaşlar, hurda piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Bugün kırdık parçaladık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar görselden de görüleceği üzere iki tane kilit sökeceğiz. Bunların üzerindeki değerli maden olarak gördüğüm şeyleri sökeceğiz. Bugün dışarıda söküm yaptım. Uzun zamandır da yeni video, yani içerik çekip yükleyemedim. Ama kanalımıza her gün kısa videolardan yüklemeye çalışıyorum. Takip ediyorsunuzdur. Şimdi iki tane elimde kilidimiz var. Bunları sökeceğiz. Bunların üzerindeki şurada pirinçler var arkadaşlar. Şunlar pirinçtir, yani sarıya gider. Şurada sert alüminyum var. Bunları sökeceğiz. Şurası da muhtemelen pirinçtir. Bunu da alacağım. Sökeceğim şu yuva. Bakacağım. Bunu da <clears throat> şu başı pirinç. Tek elle tutunca düştü. Burası. Şunlar. Bir de şurası. Bunları sökeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, malzemeleri tedarik ettim. Söküme geçmeden önce umarım kanalımızı severek takip ediyorsunuzdur. Şimdi neyim eksik? Matkap. Bu arada arkadaşlar video çekmediğime bakmayın. Dediğim gibi kısa videolar yayınlamaya devam ediyorum. Matkabın ucu muhtemelen büyük, o yüzden sökmedi. Bunu hemen şuradan küçük bir tornavida bulursam tornavidayla sökmeye çalışacağım. Sökersem daha rahat olur. İstersem keserle de bu vidaları şey yapabilirdim. Kırabilirdim. Bu arada Kurban Bayramı'ndan Kurban Bayramı yaklaşık bir aydır yeni bir içerik yükleyemedim ama kısa videoları her gün yüklüyorum. Herkesin geçmiş Kurban Bayramı mübarek olsun. Şöyle içi, bunun da içi şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurası sarı. Şu başlar sarı. Şunun sap kısmı sarı. Bunları sökeceğim. Şunu sarı. Bunu da sökeceğiz. Şimdi bunları şuraya koydum. Buradan alırsam şunları tornavidayla söküyorum. Yani tornavidayla söktüğüm zaman daha rahat olur. Ya da çekiçle vurarak ters şöyle altı boşluğa getirerek vurursam da sökülür. Şurada bir demirimiz var. Ben bunu demire postalayacağım. Şu yere atayım. İlk parçamızı elde ettim.
Birinci parçamı koydum. İkinci parçamı aldım. Şöyle şu başı sarı. Renginden ötürü sarı denir arkadaşlar bunlara. Pirinç de denir. Niye? Sarının karışımı biliyorsunuz içerisinde çinko ve bakır alaşımlı şey. Bir alaşım zaten madde. Biraz yağlı eldiven kullanmanız gerekebilir, söyleyeyim. Kırarak da sökebilirdik. Şöyle bir parça elde ettim. Bu da sarı. Mıknatısı da kontrol etmeye gerek yok ama şuradaki demiri sökmem lazım. Şimdi bunu söktüm. Diğerlerinin şunların da keserle işleri var. Onları da tripodumu biraz... Şimdi masayı değiştirdiğim için bu şeye alışık değilim yani şu ortama. İlk defa söküyorum. Bu video özel gibi oldu. Şunu çekersem şunu arkadaşlar, şurada benim boşluğum var. O boşluğa şöyle yan getirip bak yan getirdim, vurduğum şekilde söktüm. Bu da demir. Şu sarı dediğimiz alaşım. Baya kaliteli arkadaşlar. Arayışa gider. Şunları da normalde bende makas var. Makasla şuradan kesebilirim ya da taş var, spiral. Buradan kesebilirim. Kesersem şu başları elde ederim ama onu yapmayacağım da çekişle şöyle döverek sökmeye çalışacağım. Dedim bu masayı yeni yaptım. Dışarıda söküm yapmak için. Şöyle elde ettim bir parça. Sarı. Aynı işlemi bu tarafa da uygulayacağım. Sökmek için. Dikkatli vurmazsanız eğer elinizi çıbartabilir. Yani öyle bir şey var. Yani bunu vururken tok tok vurmanız lazım. Yani tok olması lazım. Söyleyeyim baştan da sonra.
Söktüm ama diğer malzemenin içine fırladı. Şimdilik ondan umut yok. Eğer temizlerken bulacağım. Şimdi diğer kilide geçeceğim. Bu kilit zaten bir miktar açılmış. Bunu da tornavidayla sökebilirim. Sökülürse eğer. Sökülmedi. Evet. Bakın bu demir. Şunlar sert alüminyum grubuna gider. İçerisi böyle. Şimdi şurası alüminyum. Şu alüminyum. Bunu ayırıyorum. Burada değişik bilyeli gruplar var. Belki bir şeyde kullanılır ama şu an bizim ihtiyacımız yok. Şu da alüminyum. Burada böyle bir şey var. Bu sarı başa bunu ayıracağım bir. Sökeceğim. Bunlar demir. Burada bir bilyeli bir sistem var. Benim ihtiyacım yok. Burada yaylar var. Aslında bunların hepsi kullanılabilir ama bu da demir. Bunlar demir. Bunlar lazım olan için bir numaralık bir yay aslında ayırmam lazım. Şöyle ayırayım, bir tane lazım olur. <clears throat> Şimdi bunu yine aynı şekilde sökeceğim. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Şekil A'daki gibi. Düşen kısım yine aşağı düştü. Onu yerden bulacağım. Çünkü diğerini kaybettim. Bulabilirsem tabii. Bir saniye. Ha, şurada. Aynısından bir tane sıfırlamıştı. Bak şöyle kamera zoomlarsın. Kolayca söküldü. Evet, bunu da kaldırıyorum. Şimdi şunu son sökeceğim olay bu. Yine aynı şekilde şöyle isterseniz elde tutabilirsiniz. Yani ben böyle yani biraz boşluk bırakıyorsunuz pay. Zaten şurada perçinler var. Yani geçmiş. Bunlardan kurtardığım zaman iş hallolmuş olur. Çok basit bir harekette bunları da sökmüş oldum. Şimdi bakalım neler var. Bu var. Bu arada yağmur başladı. Şunlar sarı. Alüminyonları ayıracağım. Şunlar bu da alüminyum arkadaşlar. Rengine aldanmayın.
<clears throat> Tartmayacağım ama artık arkadaşlar bunlar yaklaşık 400 gram gelir. İki tane kilitten. Bayağı bir kar elde ettik. Şu an bunun fiyatı ortalama 70 lira civarı düştü. Belki 60 olmuştur şu an. Tam emin değilim. Yarım kilosu da bize minimum 30 lira para bırakır. Hiç görünmeyen bir yerden para kazandık. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kilitleri nasıl sökeceğimizi öğrendik. Yeni videolar için bol bol yorum yapın arkadaşlar. Yakında 10.000 takipçiye ulaşacağız. Umarım keyifli bir kanal olma yolunda devam edeceğiz. Nasıl videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videonun açıklama kısmından, pardon yorum kısmından yorum yaparak destek olabilirsiniz. Sökülmesi istediğiniz malzemeleri de tek tek yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametler diliyorum.